Rivayet sadece İmam Buhari tarafından nakledilmiş. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh'tan geliyor. İbni Mes'ud radıyallahu anh diyor ki, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, El cennetu akrabu ila ahadikum. Cennet sizden herhangi birinize min şiraki na'lihi, ayakkabısının bağından daha yakındır. Ve naru mislu zalik, cehennem de öyledir. Cehennem ve cennet sizin her birinize ayakkabısının bağından daha yakındır. Farkında olmadan ağzımızdan çıkan bir sözün veya çok da hesap etmeden sarf ettiğimiz bir sözün, yaptığımız bir işin, bir fiilin cennete gitmemize vesile olabileceği gibi aksinin de hiç beklemediğimiz bir şekilde cehenneme gitmemize vesile olabileceği ikaz ediliyor. İmam Buhari, İmam Ahmed bin Hanbel vesair ulemanın, hatta İmam Malik rahimehumullahu cemiyan naklettiği bir rivayet var. Bilal bin Haris el-Müzeni radıyallahu anh'tan geliyor. Diyor ki, enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdu ki, İnner recüle leyetekellemu bil kelimeti min rıdvanillahi. Bir adam Allah Teala'yı razı eden, Allah Teala'nın rızasının olduğu daha doğrusu bir kelime söyler, bir söz söyler. Ma kâne yazunnu en yebluğa ma belagat. O sözün ulaşacağı adrese ulaşacağını zannetmez. Yani çok önemsemez. Yektubullahu lehu biha rıdvanehu ila yevmi yelqahu. Allah Teala o önemsemediği kişinin önemsemediği o söz dolayısıyla Allah Teala ona rızasını, rıdvanını yazar. Ta ki kendisine kavuşacağı güne kadar. Yani Cenab-ı Hak o söz dolayısıyla o kimseden razı olur. O kelime dolayısıyla o kimseyi rızasına nail eder. Ve inner recule le yetekellemu bil kelimeti min sahatillah. Bir adam da Allah Teala'nın gazabını celbeden bir söz söyler. Ma kâne yazunnu en yebluğa en tebluğa ma belagat. O da o sözün nereye varacağını çok hesap etmez ya da o sözden dolayı başına çok bir şey geleceği düşüncesinde değildir, önemsemez. Yektubullahu lehu biha sahatahu ila yevmi yelkahu. Allah Teala o adama da kendisine kavuşacağı güne kadar gazabını yazar. O söylediği kelime, söylediği söz dolayısıyla. Benzer bir rivayet Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelmiş. Diyor ki, İnner racule le yetekellemu bil kelimeti ma yulqi leha balen. Bir adam çok da ehemmiyet vermediği bir söz söyler, aldırış etmeden bir söz söyler. Yehvi biha fi nari cehennem.
O söz dolayısıyla cehennem ateşine yuvarlanır gider. Ve inner racule le yetekellemu bil kelimeti ma yulqi leha balen. Gene bir adam da çok önem vermeden, çok üzerinde durmadan bir söz söyler, söyleyiverir. Yerfa'uhullahu biha fil cennet. O söz vesilesiyle Allah Teala o kimsenin cennetteki derecesini yükseltir. Bütün bunlar ağzımızdan çıkan bir sözün bizi cennete de cehenneme de götürebileceğini ikaz ediyor. Günlük hayatta ağzımızdan çıkan, şu iki dudağın arasından çıkan şeylere bu derece dikkat etmemiz lazım. Tabii bu sadece söylenen söz ağızla, dille, şifahen söylenen söz ile sınırlı değil. Özellikle bu sosyal medya belasının artık bir ateş gibi her tarafımızı sarmaya başladığı bu ortamda o parmaklarımızın ucunda görmediğimiz, karşı karşıya gelmeyi ummadığımız insanlara hitaben yazdığımız bir cümle bile aynı neticeyi doğuracaktır. Orada Allah Teala'nın razı olacağı bir cümleyi sarf ederiz. Çok da ehemmiyetli değildir bizim için belki. Ama o vesileyle Allah Teala bizi bağışlar ve cennetteki derecemizi yükseltir. Aynı şekilde öyle bir söz yazarız ki oraya Allah Teala'nın gazabını müstelzim olur. Biz belki orada anlık bir tatmin yaşarız ama akıbeti kötü olur. Dolayısıyla çok dikkat etmemiz lazım. Bu rivayetin ne manaya geldiği konusunda İbnül Cevzi'den bir not almışım buraya. Diyor ki: Ma'nel hadis enne tahsilel cenneti sehlun bi tashihil kasti ve fi'lit taati ve nar. Maksadımız, niyetimiz düzgün olursa cenneti kazanmak kolay, çok kolay. Ve kezalike bi muvafakatil heva ve fi'lil masiye. Aynı şekilde cehenneme yuvarlanmamız da çok kolay. İşlediğimiz, işleyiverdiğimiz, çok da önemsemediğimiz hayır ya da masiyet şeklindeki fiiller bizi cennete veya cehenneme yolcu ediyor.